Merhabalar, hepiniz şoti Game'e hoş geldiniz. Çok acayip bir video sizleri bekliyor. Yani takımın içinden geçtim. Aynı zamanda da geçmedim. İlginç bir şey olacak. Ben de çok şaşırdım yani. Abi şu an pazarı görüyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Hemen bir transfer yapacağız. Geçen videoda biliyorsunuz sol tarafa transfer yapacaktık ama takımı bozdum abi. Takımın takımdan öyle bir adam sattım ki. Ulan Şoti. Kiminiz diyecek iyi yaptın aferin lan sana. Kimi diyecek ne satıyorsun lan bu adam satılır mı diyecek. Bakalım merak ediyorum siz ne diyeceksiniz ama ondan önce şu mağazaya bir girelim. Mağazada yeni etkinliği yani yeni oyuncular geldi. Yeni oyuncularla hemen paketi açacağız. Burada bakalım abi Vidic, Eric Cantona, Pirlo. Pirlo bize uyar mı? Neymar. Oo. Vay arkadaş. Xavi, Sanchez, Frimpong gelse harika olur. Chiesa istemem. Arnold. Allah Allah. Defansif orta saha gelmiş. Çok ilginç lan. E diğerlerini hiç şey yapmayalım. Bunu da açacağız. Bu paketi de. Maçta yapacağız. Öncelikle transfer pazarına gidelim. Bir de şunu hatırlatayım size. Bu akşam arkadaşlar canlı yayın yapacağım yine size. Saat sekiz sekiz buçuk arası canlı yayındayız. Canlı yayında geçen All Star Süper Ligi kurmuştuk. O takımı satacağız ve yepyeni bir takım kuracağız. Tabii hangi takımı kuracağımız size bağlı. Orada ne isterseniz onu yapacağız. Şimdi gelelim. Pazara gidelim. Pazardan şöyle gördüğünüz gibi hemen hemen dört yüz milyon param var. Abi artık artık gittim Lamine Yamal'a çok böyle isteyerek kasmıştım, geliştirmiştim. Ama üç yüz milyonları görünce oğlum zaten anniversary dönemi geliyor. Şimdi bu oyuncular çöp olacak. Pazarlar çıldıracak. Oyun manyak oyuncular gidiyor. Satılabilir takaslar var filan derken ben de hadi hazır bu durumdayken Yamal'ı satalım. Kayıt çıkmıştı. O da on beş milyona kayıtı da sattım. Ne oldu? yedi yüz milyona yakın paramız var. Şimdi geçen videoda dedik ki abi. Şimdi iki tane oyuncu transfer edeceğiz bu videoda ve şu an gördüğünüz gibi takım genim yüz bir gen. Ben tahmin ediyorum ki yüz üçleri falan zorlarız. Hem Yamal'ın yerine bir oyuncu alacağım. Hem de Di Marco'nun yerine bir tane oyuncu alacağım. Hem bu Del Castillo zaten şeyden geldi. Belki bilmiyorum, öyle dandik takaslarım varsa girip takaslardan da yapabilirim. Öyle oyuncuları falan atmak istemiyorum. Çünkü anniversary döneminde takaslar gelecek, inşallah satılabilir. Takaslarda da bizden böyle satılamayan oyuncuları ister. Eğer satılabilir oyuncu verip satılabilir takas yaptıktan sonra kıymeti yok. Şimdi transfer pazarına girelim. Sol beklerden abi paraya kıyacağız. Gerçekten paraya kıyacağız. Çok güzel adamlar alacağım. Şöyle ilk sol beke girelim.
Şöyle bir tıklayalım. Yamal'ı sattık. yüz yetmiş beş milyon olmuş lan bu. Vay arkadaş. Yüzgen. Şu Mojita'yı alabilir miyiz? Hani yüzgen alayım, en iyisini alayım diyorum. Mojita'nın yüz altmış beş milyona yüz üç genini alabiliyorum. Hatta yüz yetmiş bir milyon verip hemen alabilirim. Şuna bakalım. yüz yetmiş bir milyon. Abi bu da yüz yetmiş beş milyon. Kalkıp abi şu parayı verelim. Belki videoda gelir. Belki videoda gelirse harika olur. Yoksa akşam canlı yayında koyarız kadroya. yüz yetmiş beş milyona yüz üç genlik adam aldık. E tabi yüz dörtlük sattık, yüz üçlük aldık ama bitmedi. Şimdi hemen pozisyonu değiştirelim. Şimdi Yamal'ın yerine bakalım nasıl bir adam bulacağız. Ama aldığım yani sağ bek gelir, sol bek gelirse çok güzel olur. Harika bir adamdı. Şimdi bunu bir deneyelim bakalım. Kim var? Abi Yamal üç yüz milyona çıktı. Ama bakmayın bunun üç yüz milyona çıktığını. Yani gördüğünüz gibi işte iki yüz doksan sekize sattım. Şu an bu paralara satmaya çalışıyorlar. Olmuyor. Bir çıkıyor bir iniyor. Aynı paralar yani üç aşağı beş yukarı. Salah var yüz seksen sekiz milyon. Best var. Figo çok düşmüş lan. elli beş milyon Figo. Figo'nun üçüncü seviyesi yüz milyon. yüz iki. İstemiyorum Figo'yu ya. Şöyle şuna bakalım. Best'e bakalım. yirmi bir kişi satıyor. yüz seksen beş milyon. yüz üç iken Best alabilirim. yüz seksen beş milyon. Best. Şöyle bir girelim bakalım özelliklerine. Hızlı, güzel, dribbling. Fiziği biraz zayıf. Nitelikleri beş dört. Ders ya. İstemiyorum. Best'i, Best'i istemiyorum. Salah'a bakalım. Abi Salah daha pahalıdır. iki yüz altmış dört milyon istediğim Salah. Çok para be. iki yüz on yine çok para be. Aslına bakarsan Yamal'ı satıp hem Salah hem de ondan alabilirdim. Yani. Şu Jairzinho'ya bakalım. Jairzinho baya baya çılgın. Şimdi Best ve Best'e bir daha bakayım. Çok tereddüt. Aha geldi adam, geldi abi. Çocuk geldi. yüz seksen beş milyon verip Best'i alayım ben ya. yüz seksen beş milyona Best'i alayım ama içeri girişlerde biraz problem yaşarım. Bir de şunun bir ayağına bakayım. iki yüz on milyon verip bunu da alabilirim. Hatta iki yüz üç milyona bu bana gelir büyük ihtimalle. Şu ayağına bakayım bu arkadaşın. Çok güzel abi. beş dört tamam bu Salah. Salah abi. Salah. iki yüz üç milyon veriyorum. Salah'ı kadromuza katacağız. Umarım şeyde gelir. Neydi onun adı lan? Şey geldi. Çuçurella geldi. Çuçu. Çuf çuf. Abi takımda artık çuf çuf hocamız var. Çuf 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 yapıp gideceğiz. Hadi bakalım inşallah Salah da gelir. Şimdi Salah gelene kadar biz buradan gidelim. Bir retrolarda benim paketim var mı? Bir bakayım, biraz paket açayım. Salah gelene kadar.
Geleceğine inanıyorum. Nereye girdim? Fernando. Bilmem. Oğlum ikona yanlış yere girdim be çocuğum. Ah be yavrum be ya. Yanlış yerlere giriyorsun. Retolarda o kadar puan biriktirdik lan. Yani buradan iki bin dokuz yüz puanımız var. Hangisiydi şu retro ödülleri? Buydu galiba. Şuradan bunu açtım zaten. Yani bunu da almıyorum. Gidiyorum şuradan şansımı bir deniyorum ya. bin sekiz yüz, bin sekiz yüz. bin sekiz yüzü bir deneyelim bakalım. Hadi be aga. Yani çöp. Çöp men mi? Çöp kart mı? Çöp şeye hoş geldiniz. Çöp paketine hoş geldin Şoti. elli verdi. Aman tanrım. Allah Allah. Çok kötü be ya. Vallahi bu yani şuradan açılan kartlar kadar kötü. Ben kart daha görmedim ya. O kadar kötü. İnanılmaz kötü. Baya baya kötü. Ciddi ciddi kötü. Baya kötü lan. Daha nasıl anlatayım size yani. Baya kötü. seksen birlik iki tane adam geldi. Önce mağazaya gireyim. Bakalım bu güncellemede, güncelleme ile birlikte belki bizim bu günlük destemizde şansımıza bir şeyler gelebilir. Abi Vidic çok iyi. Ama Vidic olmaz lan Vidic. Abi Kontana gelirse çok iyi olur ya. Erik Pirlo gelirse sistemi değiştiririz. McAllister'ı keseriz. Neymar gelirse Ginola var. Ginola'm. Ginola'm da çok iyi ya. Hadi bakalım deneyelim. Haydi bismillah. Yeni etkinlik, yeni heyecan, yeni kartlar, yeni heyecan. Ama sonuç değişecek mi? Bir bakalım hemen. Sonuç. Şoti istediğini mi alıyor yoksa içinde mi patlıyor? Geçelim. altmış dokuz düşük geldi ama dur bakalım şimdi yüksek gelebilir. İçimizde patlamasın. İstediğimizi alalım. Şöyle yüzgenlik bir pirlolar, millolar, onlar bunlar. İspanyol bir kurtulamadım. Me Xavi! Xavi! Anası! Yok artık abi ya. Yok artık ya. Şanslısın lan fırlama. <laughs> Oğlum şanslıyız lan. McAllister sana güle güle diyeceğim. Oğlum manyak oldu. Lan Xavi geldi. Vay arkadaş ya. Hmm. Seni gidi seni. Abi oyun yağdırıyor ya. Hadi lan gel lan buraya salak. Salak seni istiyorum. Bak bu takım geni herhalde büyük ihtimalle bir sonraki videoda takım genini gö- ya da canlı yayında göstereceğim ya da bir sonraki videoda göstereceğim. O yüzden like atıp bildirimleri açıp hem videodan hem ya da canlı yayınlardan haberdar olun. Çok manyak oldu ya. Çok manyak oldu. Bu gazla gidip bir takas da açarım. doksan dört yüz bir takası.
Abi yok, doksan dörtlük adamlarım yok ya. doksan dört abi bak. Bu doksan altılık adamlar büyük ihtimalle anniversary döneminde bizim işimize yarayacak. O yüzden ben bunları buraya koymuyorum. Sizi de koymayın. Bak dikkat edin. doksan dörtlük doksan beşlik atın. Bak bu doksan altılar doksan yediler bu birinci yıl dönümünde. İlla işimize yarayacak. Bak bak bunlarla ilgili düzgün takaslar olacak. doksan dört var mı? Var. Ha, bunları koy abi. Koy abi iki. Bir tane de Raphinha'yı da koy abi. Tamam, bunlar zaten satılmıyor. doksanlık oyuncu. Koy Mascherano'ları. Nah. <laughs> Koy abi şunları. Tamam. Bunları da koyduk. Ne istiyorsun? seksen beşlik mi? Koyalım abi. Dandikleri koy. Aha Livakovic olmaz. Şimdi yarın öbür gün Fenerbahçe'si kadrosu kururuz. Aa Demirbay olmaz. Demirbay olmaz. Hadi seni atalım. Bedavasın zaten. Evet hazır. Bayağıdır yapmadım bu takası. Burada da bir sürpriz olabilir mi? Oha dersin değil mi artık? Onları aldıktan sonra burada da manyak bir adam gelirse şoti çıldırmak yok mu bunda? Var lan, çıldırırız vallahi. Çıldır, çıldır. Çıldırmayan. Dıt. Hadi çıldırt beni oyun. Yok, çok fazla çıldırtası yok. Degliş mi? Bu ne lan? Evet. Evet, şu an çıldırıyoruz. Hep beraber çıldırdık. Çok yakışıklı bir adam geldi. Bravo lan sana. doksan beşlik. Oo, iki tane aynı geldi. Bu bana bir subliminal mesaj olabilir. Bak şu diyeceğim sana doksan beşlik adamlar veriyorum. Sen demin bak bunları dedin, git bunu aç. Açayım lan. bir, iki. Koyuyorum lan doksan altılıkları. Sizin için koydum. Oğlum Xavi'yi çıkardım. Bu kadar zorlama be. Zorlayacağım. Vallahi zorlayacağım. Vallahi zorluyorum. Şu an zorlayasım. <laughs> Şu an zorlay <laughs> zorlaya zorlaya bir paket açılımı. Zorluyorum şu an. <clears throat> Kınır gibi oldu. Değişik oldu lan bu. Sanki sıçar gibi oldu ama oyun şimdi vereceği kartla bizi sıçtıracak zaten. İspanyol. İkon. Sıçtık. doksan altılık koyduk. doksan beşlik aldık. Bravo. Aa doksan dörtlük bir tane daha koydu. İyi bari bu takasları sonra da yapacağız. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza giderse like atmayı unutmayalım. Akşam da saat yirmi yirmi otuz arası görüşmek üzere. Hoşçakalın.